Arkadaşlar! Beyler bir eşlik etmek ister misin? Arkadaşlar uzun süreden sonra G T A beş playlist oynuyoruz. Bugün çok güzel bir parkurumuz var. Başta bir parkurla başlayacağız. Ardından face to face oynayacağız. Bu face to face'te de göreceksiniz zaten. Bu arada arkadaşlar sesim değişik geliyor. Hastayım, kusura bakmayın şimdiden. O zaman let's go, başlıyoruz. Yanımızda Adem ile Ahmet var. Beyler artık videolarda Adem ile Ahmet diyeceğim size.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Burada güzel güzel arabalarımızı seçebiliyoruz. Beyler bak, ben kendi rengimi alıyorum. Sarı renk almayın lütfen mümkün oldukça.
Ben de kırmızı aldım ben.
Beyler ben sarı renk alıyorum.
Oğlum sarı benim rengim kardeşim, böyle bir şey olamaz. Kıyafetim de çok iyi. Her şey harika bu arada.
Benim canım şu an hangi renk çekti biliyorsunuz mu?
Ne? Hangi renk?
Hangi renk?
Yeşil tabii ki. Başka renk mi çeksin?
Beyler bahis kaç koyuyorsunuz? Ben bini bastım valla.
Ben basmıyorum.
Koymuyorum.
Zaten bana geleceği için paranın bahis koymama gerek yok.
Bay sarı.
Abi korkmayın lütfen, korkmayın.
Bunu söyleyeyim.
Bak bin dolarımı bastım.
Ya gel ya, bin dolar senin köpeğin olsun.
Tam bastım. Bastım.
Hadi bakalım.
Oh yeah.
Ve let's go, başlıyoruz.
Ay araba.
Adem sen niye siyah aldın?
Ne özlendi?
Rengim. Rengim yok. Hayır, siyah almadım ben ya.
Ve dındırın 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 dındırın.
İzik Adem.
Haydi let's go. Vallahi başladık. Adem beni rahat bırak. Beni rahat bırak.
Oh my god.
Sen beni rahat bırak lan, defol.
Beyler. Beyler bir tık
Allah'ın
<laughs>
eziksiniz.
belası.
Ne diyorsun lan?
Beyler bir tık eziksiniz. Kusura bakmayın.
Allah Allah Ahmet bekle geliyorum.
Şu Ahmet'i bir yok edelim. Gel gel gel.
Dostane pilav kebabı. Çok çok yakın. Allah Allah, viraj alamadım. Oh! Bu araba niye bu kadar iğrenç viraj alıyor?
Beyler işte bu men. Çok iyi gidiyorum. Böyle gitmeye devam edeceğim.
Bu araba çok...
Arkada da çalıyor.
Tamam. Oğlum Emirhan.
Hayır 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 hayır, rüzgarımı alıyor, rüzgarımı alıyor.
Emirhan.
Gelme gelme gelme.
<laughs> Sana ne oluyor?
<laughs> Lan lan bariyere gel. Lan.
<laughs> Ya
Beyler
Sonucu oldum ya.
çarptım gidiyorum ben, bay bay.
tren yoluna girdim beyler, birinciyim beyler.
Ya Ahmet sen ne havlıyorsun oradan ya?
Ya sus lan.
Allah Allah.
Harbiden ya. <laughs> Allah Allah.
Ne biçim olacak?
Düz, düz yolda ben de birinci olurum.
Tamam.
Yakında parkura girdiğimizde neler yaşanacak göreceğiz o zaman.
Harbi. Bura düz yol değil ama.
Beyler tren trende çarptım, Allah kahretmesin.
Buradan tren geliyor mu? Lütfen gelmesin. Aa, ben bu arada nasıl sıkıştım?
Allah belanı.
Bir dakika bir dakika, baştan baştan baştan. Aa, ben tam bir enayiyim ya. Oo, Ahmet parkura geçmiş.
Evet.
<laughs> Adem enayisine bak.
Hadi tamam tamam, süper süper süper.
Adem! Adem!
Sen sen sen.
<laughs> Abine yol aç.
Aa, aa, hayır hayır.
Abine yol aç. Allah kahretmesin.
Sus lan, sen kimsin?
Beyler asıl abiniz önde parkur yapıyor.
Aa, oğlum. Gelme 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 gelme. Abi bu nasıl parkur?
Hop. Oğlum bu ne lan harbi?
Vallahi zor.
Oğlum Baba Pro geçiyor her yeri.
Sorun yok.
Ahmet sen ne anlatıyorsun?
Anam.
Tamam.
Ah, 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 hayır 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 hayır. <laughs> Herkes tek. Lan buradan mı başlatıyor bizi?
Emirhan düştün mü?
Oo, beyler ben birinci olmaya devam bir ke, baba ke, pro ke.
Bir şey diyeceğim.
Aa.
Oğlum checkpoint bayağı uzak.
Hadi. Yok oğlum orada hemen checkpoint var, sen enayi gibi alamadın ya Emirhan.
<laughs>
Aa! Bir dakika.
Bir dakika.
Emirhan.
Aa, Adem Adem ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur.
Abi bu çocuk her G T A videosunda bunu yapmak zorunda hissediyor ya kendisini.
<laughs>
Şimdi beyler peki Adem sen onu attın diyelim.
Zorundayım çünkü.
Ben şimdi seni atmayacağım.
He.
Ha bak, ne ekersen onu biçenzi hanzi.
Ahmet
<laughs>
Adem beni bırakacaksın mı?
ne var? Bırakacağım, gel gel.
Adem ne olur.
Bırakacağım zaten diyorum ya.
Ah, ah, ya ben nasıl bir gerizekalıyım?
Aa Adem düşüyor, Emirhan gel gel.
Allah.
<laughs>
Ahmet, Ahmet, Ahmet.
Adem. Adem geliyor geliyor. Hayır, hayır olmaz. Bu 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 yaşanamaz. Bu yaşanamaz. Bu yaşanamaz. Hayır. Aa.
<laughs> Geçtim, geçtim ben, ben birinci.
Neyse. Adem gel Emirhan'a geçirmeyelim. Adem Adem gel.
Hayır, hayır, sus lan, sus lan, sus.
Gel gel.
Ben geçiyorum ki.
Ya Adem hiç işbirliği yapmayı bilmiyorsun dostum.
Ben ben diğer diğer checkpoint'i alacağım. Emirhan da gelsin artık yani ya, değil mi?
Ne ne diyorsun Adem ya? Emirhan'a izin verelim bence de.
Yani yani ben biraz bir ilerleyeyim şöyle. Eh, eh, tamam.
Bir tık yalan atıyorsun gibime geldi de. Nesiye nesiye. O ne oğlum?
Emirhan bir bakıyoruz Robux yatırıyor böyle beş kat üste çıkıyor.
<laughs>
<laughs> Komikti bu arada.
Emirhan hasta hasta bizi yenebilecek güçte misin peki?
Beyler bu kadar zor olmaması lazım ya buranın. Ya ben ne güzel yapıyordum.
Oğlum oraya geçemedin mi sen hala?
Ya Adem sen benim dengelerimi bozdun oğlum.
<laughs> Oğlum asıl orada checkpoint aldığı zaman her şey çok daha kolay oluyor.
Allah Allah.
Oh.
Ya Adem sen ne yapıyorsun enayi ya.
Eyvallah beni hızlandırdığın için.
Oh, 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 oh.
Ya rica ederim Adem.
Geçtim.
Lan burayı nasıl yapacağız?
Ne demek?
Burayı nasıl yapacağız?
Buradan yukarıdan mı gidiyoruz beyler?
Gözlerim açıldı. Adem dursana bir çözelim şurayı. Bu ne oğlum?
Hoppala. Selamun aleyküm.
Bu ne?
Baba geldi.
Ben anlamadım.
Beyler beni bekler misiniz? Lütfen rica ediyorum. Bu ne?
Yok biz daha çözemedik ki burayı.
Bu nasıl bir yer? Aa, aa hız aldık. Oh my god.
Ben anlamıyorum.
Aa anladım lan. Tamam. Aa, öyle oğlum ne anlamıyorsun lan? Geri git blöf yapma.
Aa ne oluyor? He.
Aa! Ulan çok az kalmıştı.
Tamam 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 ben çözdüm beyler. Beklemede kalın. Geliyorum. Buradan mı gidiyoruz?
Gözlerim açıldı. <laughs>
Okey. Araba çok kötüymüş bu arada.
Al işte ya, bunu ben nasıl geçeceğim?
Adem çok zor Adem.
Aa, selamun aleykümüne kızlar.
Çarpmayalım Adem bir.
Ne oluyor şimdi? Allah ne yaptım lan? Nasıl geçiyoruz buradan?
<laughs> Oğlum yapıyorduk ya.
<laughs>
Bir dakika, buranın olayı ne?
O yapmış. Adem benim çarpmam sayesinde yaptın bu arada.
Abi sen sayede, sen sayede. Bye bye. Bye bye.
Nasıl yapıyoruz burayı?
Adem bana bir can borçlusun dostum.
Defol lan.
Ne diyorsun oğlum? Oğlum düşman olmayalım diyorum lan.
Ahmet.
Beyler nasıl yapıyoruz? Bir dakika, bana bir help. Allahu Ekber.
Checkpoint inanılmaz uzakta.
Aa!
Checkpoint inanılmaz uzakta.
Yapma ya. Abi niye hepsi bu Adem mahlukatına denk geliyor ya? Ya Ahmet bir çekil be adam.
Emirhan şimdi o checkpoint'i alacak bu. Sonra bizi düşürecek.
Yok ben düşürmeyeceğim bu arada. Buraya gelmek çok zor. Ben sizi biraz insaflıyım.
Abi bura harbi, bura imkansız gibi.
Bugün insaflı Adem'e denk geldiniz. Neyse ya da vazgeçtim. İnsaflı değilim, ben burayı kaptım.
Hadi.
<laughs>
Hadi yaptım. Yaptım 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 yaptım. Çok iyi.
Hazır mıyız?
Adem.
Yaptım golik ya.
Adem ne olur. Adem.
E, Emirhan, Ahmet, sen de geç Ahmet'i.
Adem Ahmet'e yapalım. Bak sen bana yapma, ben de sana yapmam.
Sen de geç Ahmet'i.
Bak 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 görüyorsunuz mu? Görüyorsunuz mu? Hain.
Hayır, burada geri gidemiyormuşuz.
Siz hain insansınız beyler.
Ya burada geri gitme yokmuş.
Hain.
Checkpoint alınca önde başlatıyor. Of ya, ya bu nasıl bir şey ya?
Buradan nereden gidiyoruz?
İlerle ilerle, orada bir tane yer var bak.
Şuradan mı? Köşeden gidiyoruz galiba.
Fark edersin.
Abi bu nasıl bir yer? Merdivenden mi gidiyoruz? Bu ne? Abi bu parkuru kim yaptıysa ellerine ellerine sağlık mı?
Ellerine sağlık.
Ne bileyim, bu bu nasıl bir yer abi?
Ya!
Bu
Araba gitti ya. Araba gitti ya. Araba patladı. Emre bura
Hayır.
Beyler şöyle garip garip parkurlar yapıyorlar ya, ben benim sinir modum açılıyor beyler ya.
çok zor.
Bir şey diyeyim mi? Buradan düşersem ağlarım. Buradan düşersem ağlarım. Hayır. Ahmet, burada seni öyle bir kudurtabilirim ki. <gasps> Üzüldüm.
Emirhan bir şey deneyeceğim. Allah'ım ne olur. Ne olur.
Ne olur hayır hayır hayır, bak bana çarpma ha. Vallahi bak sakın.
Aaaa!
Ne yapıyorsun? Manyağa bak. Oğlum git lan.
<laughs>
Hayır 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 hayır. Abi bu araba çok dengesiz.
O geçtim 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 tamam.
Oğlum aklıma bir şey geldi.
Tamam.
Bu ne? He yok.
Ah babu geliyorum babu.
Bu rampalardan falan gitmem lazım mı? Hayır hayır hayır. Sakın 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 sakın. Hayır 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 hayır. Sakın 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 sakın. Yalnız ultra düzey bir zorlukta bir parkur. Bu parkuru kim yaptıysa harbi ellerinden öpe. Bu ne oğlum, nereye kadar gideceğim ben? Aa şurada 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 şurada. Ah aldım aldım.
Beyler dağdan bir şeyler deniyor golik.
Lan birinci oldum.
Lan buraya nasıl geldin sen? Buraya alamadın lan sen. Nasıl alıyorsun burayı?
Valla burayı gösterdi.
Bura ilerisi ilerisi bura.
Wallride mi yapıyoruz şimdi?
Nasıl ya?
<laughs>
Beyler bu arada bug sayesinde geçtim.
Tamam, buradan böyle ilerliyoruz. Adem, Adem.
Tamam.
Lan geçemiyor mu cidden?
Tamam.
Ah lan.
Lan!
Lan.
Adem'e bak.
Bay bay. Bay bay.
Ben neredeyim oğlum?
Geldim oğlum.
Ha.
Nereden gidiyoruz? Nereden? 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 Oha aldım. Çok iyi. Ya bu Ahmet enayileri nerede ya? Ahmet.
Ya beyler sarı kırmızı yer var burada.
Ahmet'i bilmem.
Adem sakın.
Sarılı kırmızılı.
Sakın.
Beyler ben az önce geçtiğimiz yer var ya, o rampa.
<laughs>
Oradan rastgele bir yere atlayarak checkpoint aldım.
Geleceksin Emre. Emre geleceksin.
Bak geç. Bak. Bak ilerle kardeşim.
Sen buraya geleceksin.
Sıra yapma.
Tak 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 tak.
Bekleme yapma.
Ben burada arabamı park ettim.
Hayır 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 hayır. Ya.
<laughs>
Ha, hasta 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 uğraştım. Dallamalara bakar mısınız?
Emre ben de hastayım ama seni trollemeye. <laughs>
Ha, ne kadar komik bir şeysin sen.
Adem hayatımda seni kadar komik bir insan görmedim he. En komik sensin şu an. <laughs>
Oğlum bu ne lan?
Aha geldim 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 geldim.
Ahmet ne yapıyor?
Dalga mı geçiyoruz? Parkur gibi şimdi.
<laughs> Ahmet.
Selamun aleyküm.
Burada sana geleceğiz. Senin yanına geleceğiz şimdi. Bekle bekle.
Oğlum harbi Ahmet'in yanına gidiyoruz galiba.
Benim ya Allah'ım ya Rabbim bak var ya. Tamam mı, dalgalar sayesinde gidiyorum.
Salak.
Dalga mı geçiyorsun kız sen, yeter.
Tamam babamın çocuğu. Ya seni var ya.
<coughs> Yalnız bak o checkpoint harbi zorda. Oğlum ben yine birinci oldum.
Buradan gitmiyoruz mu oğlum? Buradan gidiyoruz. Birinci değilsin ya.
Aynı yerden mi geçeceğiz şimdi?
Farklı yerden mi gidiyoruz yoksa aynı yerden mi şu an?
Anlamadım ki hiçbir şey.
Ben anlamadım.
Abi ben anlamadım.
Siz anlamazsınız.
Bir dakika, şimdi checkpoint nerede? Aha, checkpoint şurada. Okey, aynı yerden gideceğiz. Ya Adem, Adem beni bırak be.
Geleceksin Emre. Emre ittireceğim seni.
Beyler gözünüzün yağını
Kaçamazsın. Kaçamazsın.
Oğlum yürü git lan.
öpeyim beyler.
Yürü git. Bekle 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 bekle. Hop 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 hop. Geri bas, geri bas, geri bas. Birader geri bas. Adem.
Emren.
Adem.
Emren.
Adem.
Emren. <laughs> Ya ileri basacaksın ya da ileriye basacaksın.
Hoppa hop.
Onu söyleyeyim.
Gel lan gel. Şimdi devran
Beyler
Ama ben şimdi buraya
döndü.
siz benim yanıma niye?
gelmem. Ben...
Ahmet şurada. Ahmet biz sana var ya boy açtık. Fark açtık ya. <laughs> Şuna ne yapıyor?
Hadi lan. Salağa bak.
<laughs>
<laughs> Hadi hadi git.
Yo gitmeyeceğim. Teker yakacağım ben.
Niye gitmiyorsun?
Teker yakacağım.
Tamam beklerim ki ben burada beklerim ki.
Bekle oğlum, umurumda bile değil.
Ben burada bekleyeceğim onu söyleyeyim. Tamam.
Benim zamanım çok.
Burada bekleriz. Hepimiz bekleriz o zaman burada.
İzleyicilerin de zamanı çok.
Benim de zamanım çok.
Neyse ben sen senin gibi sıkıcı bir insan olmadığımdan dolayı.
Evet zamanım çok arkadaşlar benim ya. Aynen aynen abi Emren.
Gel lan buraya şimdi.
Beyler şu kaldırsa beni.
Aha.
Şöyle bir yapsak. Hadi bir, bir kişi bir daha kaldır.
Selamun aleyküm. Ya hayır. Hayır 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 hiç yapma. Aa, aa ne? Ne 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 hayır ya.
<laughs> Ben proyum oğlum bu işlerde.
Ne prosu ya, Allah kahretmesin. Ya bir çekil, bir çekil şuradan. <laughs> Allah Allah. Yine aynı yerlerden geçiyoruz. Okey. Okey.
Beyler denize batıp duruyorum, kafayı yedim şu an. Buradan nasıl geçiyoruz?
Batık bir gemiyim aşk limanında, kader bu deyip de Adem'i avutma.
Beyler suların hepsini içerek buradan kurtulabilir miyim? Dalga mı geçiyorsun kız sen, yeter.
Hasret kapımızı çaldı sonunda, senden son dileğim unutma beni.
Çık git şuradan hadi. Hadi git. Hadi hadi. Hadi bekliyorum, gitmeni bekliyorum. Hadi hadi.
Gel.
Ha bak beni çıldırtacaksın Emre.
Ayrılık geldi ama.
Hoppa! Allah kahretmesin.
Geri zekalı. <laughs>
Adem Cane ben şahane. Adem Cane, Adem Cane ben şahane. <laughs> Adem. Hop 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 birader, birader sen ne yaptığını zannediyorsun?
Salak.
Birader bir dakika, bir dakika kardeşim. Dur kardeşim, aldın mı? Alamadı ya. <laughs> Hayır. Abi ben bu toksikliği yapamıyorum.
<laughs> İşte en iyisi ben yapıyorum bu arada. O face to face'e geçelim mi? O face to face'e.
Korkuyorum ya. <laughs> Baba nasıl? Nasıl?
Beyler face to face'e geçelim, sizi ağlatacağım.
Ahmet sen bir sus ya Allah aşkına, nubları. <laughs> Ya sen ne yapıyorsun ya?
Harbiden sen en son face to face'te ne olmuştu? Emre hadi öne doğru git.
Ya ben var ya oynamayacağım beyler ya, yok.
Ne yapacaksın şimdi? Ne yapacaksın? He, ne yapacaksın? Ne yapmaya çalışıyor Emre? E, ne yapacaksın?
Dur bir dur dur bir. Bak bekle. Bak böyle hiçbir yere varamayız. Adem Cane. Hadi görüşürüz enayi.
Salak düşecek ki.
Görüşürüz. Selamun aleyküm, hayırlı işler.
E ne yapacaksın? Ne yapacaksın? He.
Adem bak sakin ol.
Ne yapabilirsin yani?
Sakin ol.
Emre.
Sakin ol. Sakin ol. Birader sakin ol. Sakin ol. Adem sakin ol. Adem sakin ol. Sakin. Sakin. Bekle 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 bekle.
Allah'ın belası.
Bekle bekle bekle. Sakin. Adem bir dur. Sinirlerine hakim ol. Bu Adem Cane.
He?
Adem. <laughs>
Sen oğlum var ya bekle oğlum sen bekle bekle.
Ne oldu? Ne oldu?
Çok sinirlendim şu anda.
Allah Allah. Çok mu sinirlendin? Ben sana asıl toksikliği burada yapacağım oğlum.
Ben bir şey demiyorum sana.
Gel gel.
Ben bir şey demiyorum sana.
Ya ben nasıl düştüm buradan ya? Adem Cane.
Sen şahane.
Adem. Adem. Gel gel gel. Eğimli vuracağım lan.
Geber lan. Geber.
Şerefsiz.
<laughs> Çok eğlenceli.
Beyler çok zor geçtim. Beyler.
Ahmet sen ne yapıyorsun?
Ahmet sen konuşma ya lütfen ya.
Ya vallahi billahi ya.
Emirhan beraber devam edelim biz video. Çık Ahmet sen.
Ya harbiden Ahmet Adem.
Bay bay beyler. Şaka yaptım demeyeceğim mi Emirhan? Çıkayım mı yani?
Aa, kader bu deyip de. Aa, o ne lan? Orada boşluk mu varmış? Hemen bir geri. <laughs> Nasıl vuruyor? Nasıl vuruyor? Nasıl vuruyor? Nasıl vuruyor?
Bay bay babuş. Bay bay babuş.
Burası ya.
Ruh hastası gibi geçiyorum. Aa, burayı koy. Aa!
Ne oluyor? Hoppala. Tamam. Kader bu deyip de avutma beni. Selamun aleyküm.
Ben gitmem Emirhan. Ben yok olmam. Yok ederim. Gel buraya gel. Gel gel gel.
Yalan atıyor bu arada, yok olur Adem.
Zıng zıng zıng. Allahu ekber. Hoppa, bir dur kardeşim.
Dur kardeşim geçme.
Merdivenlerden mi gidiyoruz? Hı. Demek öyle. Adem. Adem.
Kalbim duraktı.
Adem Cane.
<laughs>
Sen.
Alkışla.
Oğlum Ahmet sen ne yaşıyorsun lan? Abi bu çocuk var ya, harbi bunun nubluğu beni bitiriyor ya.
İzleyiciler görüyor. İzleyiciler görüyor.
Ben düştüm ya.
Arabada insek peki?
Salak. <laughs> Salak.
Aynen.
<laughs>
Bu dalgaları var ya.
Aa.
Bu dalgalar niye var? Süpürüyorum bu dalgaları.
Oğlum bu nereye kadar gidiyor?
Oh! Salak gerizekalı. Emirhan.
Ne oldu?
Bay bay. Bay bay.
Bitirdin mi? Aa, düştüm.
Adam.
Sonda düştüm.
Salak.
Adamlar bitirdi de ben de ilk yerdeyim.
Bitirdim ben. Ben bitirdim.
Ben D N F olmak istemiyorum.
Ben D N F olacağım.
Bir dakika, mouse'la oynasak? Mouse'la daha kolay olmaz mı? Hah! Bu aynı yerde düştüm.
Geri geri sen.
Bak ben öldürürüm bu oyunu ha.
Ben burada kendi ödülümü veriyorum. Görüyorsun.
Aa!
<laughs>
Ahmet'e bak. Ahmet. Bir şey değil mi? Herkesin harcı değil ya böyle oyunlar.
Beyler susun.
Harbi.
Oğlum araba çok dengesiz. Bak benlik değil. A- araba dengesiz. Araba dengesiz. Tamam tamam tamam, bu sefer yaptım. Baba es çerez mayonez suarez. Ahmet enayisi, bu da sana gelsin.
Helal olsun.
Aha, Ahmet D N F mi oluyor? Oğlum Ahmet sen nasıl bir noobsun? Allah seni kahretmesin ya. D N F oluyor.
Bana ne oğlum diye ben D N F'im.
D N F oluyor vallahi, ruh hastası ya.
Yani
Sabahtan beri aynı yerde misin? Burada mısın?
evet, sabahtan beri buradayım. İzleyiciler
O da
Oğlum bur...
gördü.
bir başarı. D N F olmak da bir başarı.
Bravo. Bravo. D N F.
Ya mesela siz D N F olamadınız ama ben oldum, hadi bakayım.
Evet evet, bu arada harbiden zor yani.
Ahmet sen, ben altı bir kazandım ama sen kazanamadın. Zor yani.
Ne parada gözümüz yok.
Evet, let's go. Başlıyoruz. Bu ne lan, bu nasıl maske? Ben kask mas takmayacağım.
Ama kaskınızı takın arkadaşlar.
Aha. Ne diyorsun oğlum?
Kamu spotu.
Aha, oy oy oy, Eşref tek miyim neyim lan ben? Oğlum herkese farklı araba gelmiş.
Maalesef.
O direkt önümde başladı lan yarış. Siz dönmek zorunda kalacaksınız.
Harbi ena. Allah, Adem'in hızı ne lan?
O yaptın.
Ama önünde de ben varım.
Bu nasıl hız oğlum? Ya Ahmet.
Oğlum ben çok planlı gidiyorum.
Oh!
Ahmet nasıl kurtuldun orada?
<laughs> Lan.
Allah kahretmesin.
Emirhan bu videoda ekip dağıtılma garantili video olacak.
Hay ben neye çarptım?
Var ya.
Burada minnacık bir demir var.
Bekleyin oğlum.
Oraya mı çarptım ben gerçekten?
Ya Adem sen kimsin? Ne ve neyi düşün? Ne yapmaya çalışıyorsun? Lan buraya traktör aldım ben.
Allah, bomba bomba var. Hoppa, selamun aleyküm.
Oy oy oy, A T V Golik Dursun Sungur Tekin.
Beyler biçer makinesi aldım, kafayı yiyeceğim beyler.
Hoppala, yol açın abinize. Allahu Ekber ya.
Beyler koşarak gitsem daha hızlı giderim, yemin ediyorum size bak.
Beyler bir dakika, ben niye en baştaki arabadan başladım?
Farklı farklı şeyler alıyoruz.
Çok saçma.
Ahmet ben sana bir hız vereyim mi şuradan? Dur dur.
Teşekkürler Golik.
Ya enayi oradaki demire mi çarptın gerçekten?
A Oğlum bu demir kırılmıyor mu? Kafayı yerim he.
Kırılmıyor vallahi. Adem bir yol aç. <laughs> Allah Allah. Oha. Ne oluyor lan?
Hayatları ısrarlı.
Aha. Allah.
Ahmet.
Oğlum ne biçim şey lan bu? Ne biçim mod lan?
Gayet iyi bu arada.
Oğlum bu hiç
Gayet güzel.
Ahmet'e vur Ahmet'e.
benzemiyor face to face'e.
Ahmet'e vur.
Beyler hepimiz farklı arabalar sürüyoruz.
Gayet iyi bir face to face.
Adil değil bu.
Ne güzel abi.
Harbi. Aynı olması lazım.
Şans valla. Ne oluyor? Oha yine bir. Bu ne oğlum? A T V ama garip bir A T V.
Yo.
Yalnız beyler baştan alınca araba değişiyor bu arada.
Yo.
Mesela arabayı sevmiyorsanız baştan alabiliyorsunuz. Oğlum ne kadar garip lan.
Beyler geri biçer döver makinesi geldi.
<laughs>
<laughs>
Gençler ben bir... Ya bu demir.
Ama bunda hiç güzel böyle alengirli şükürlü falan bir şeyler yok ki bunda ya. Çok sevmedim bunu ben.
Kesin vardır.
Evet ben de hiç sevmedim bu arada.
Kesin vardır. Abi siz ne bilirsiniz lan face to face'ten? Siz ne anlarsınız oğlum?
Allah Allah. Seni sinir eden bendim hep.
Ya bu ne? Ben ne oldum? Ya bize ne oldu Ahmet?
Bu ne oğlum?
<laughs>
Bu ne? Mini Cooper. Oğlum değişik bir face to face harbiden ha. Araba değişip değişip duruyor bak, ben vururum ha burayı.
<laughs> Aa, oğlum.
Ne oluyor? Biri uçtu.
Havada çarpıştık oğlum. Beyler ne geldi?
Allah belanı
Allah senin belanı.
Oynatırsam oynatırım.
vermesin. Allah belanı versin.
Allah. Oy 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 oy. Oğlum ben neyim? Bu arada Ahmet düşünce araban değişiyor, haberin olsun. Ya neye dönüştüm?
Gel lan.
Ne bu? Adem. Adem Cane. Allah Adem ne yaptın? Ne yaptın? Ya abi bu çocuk var ya, bana inadından yapıyor ya.
Ne yaptın Cani? Alev Cani.
Ben şahane. Allah.
Yıldız bahane.
Adem sen bir geç bakayım şuradan.
Karnabahar şahane.
Adem'e bir koymuşum yalnız.
Karnabahar güzel.
Bak öyle böyle bir koyuş değil.
Ahmet düştü gene maşallah.
Ne oldum? Oy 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 Adem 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 Adem.
Ne oluyor oğlum? O ne? O ne? O ne?
Rampa arabası aldım.
O ne?
Rampa arabası aldım.
Affedersin ama o ne? Ne nasıl patladım ben?
Aa, Ahmet.
Emre beni bir fırlatsana. Allah.
Ahmet zevkle buyur.
Ah.
Eh, Ahmet, Adem, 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 birader, birader, birader.
<laughs> Biraderim için.
Adam rampa arabasına, rampa arabasına meydan okudu ha.
Biraderim için tabi sen dimrich.
Gel lan gel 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 gel.
İşte kime arkanı dönersen o sana vurur Emirhan.
Allahu Ekber.
Ve ölürsün.
Bak ben şu gereksiz demire bir daha çarpıyordum. Ne oluyor lan?
Beyler gördüğüm en kötü face to face bu arada.
Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Bu nasıl araba?
Saçmalama. Ya bu ne?
Ha.
Adem, Ahmet. Beyler.
Arabalarımızı değiştirebiliyoruz ölünce.
Adem bana bir boostlasana ya. Tıklatsana bana. Bana bir tıklat ya. Allah senden razı olsun. Adem Allah senden razı olsun da. Ne yapıyorsun? Ya bu ne abi? Murat'la gidiyorum ya. Ya ne oldu Ahmet diyordun.
Sen konuşma zaten Ahmet.
Diyordun yok face.
<laughs>
<laughs> Ya bu ne oldu? Bunlar yine çarpıştı. Diyordun yok face to face'e gerçekten çok başka olacak. Zart zurt.
Ne biçim konuşuyorsun lan? Ah.
Oha Ahmet'e taklattı.
Ahmet selamun aleyküm, pardon.
Oğlum bende go kart var lan. Herkes haddini bilecek.
Adem Allah. Yalnız
Oğlum go kart şeyi geçmedi lan. Rampayı geçmedi.
ciddi misin?
Ezdi üstümü.
Oh yeah. Zamanla zamanla da kimin arabası daha güçlüyse o kazansın birader. Ahmet acil destek.
Biraderim için. Kardeş.
Ahmet acil destek, vur şuna.
Ahmet'in destek
<laughs>
Ahmet ne?
verdiği araba.
Ya senin vereceğin destek.
<laughs> Ahmet. Ahmet acil destek.
<coughs> Selamun aleyküm. Ah be, iyi yırttın ha Adem.
Aleykümselam kardeşim.
Adem iyi yırttın. Yalnız Adem ne oldu? Hani her oyunda birinci oluyordun. Sağda görünüşe göre.
Olacağım. Olacağım. Olacağım.
Allahu Ekber. Ya bari bir işe yarayaydı. Sen nereye gidiyorsun?
Biraderim için.
Dur bir dur, dur bir dur, dur bir dur.
Çık lan. Çık lan. Allah'ın belası.
<laughs> Allah'ın belası. Allah'ın belası. Ben yedideyim. sekize geçiyorum şimdi enayiler yüzü sayesinde.
Ben dörtteyim.
Ne aldım? Oy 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 oy. Adem bir yol aç. Yol aç ağabeyine. Bir dakika arkadaşlar.
Beyler bir çarpışın birazcık şey ya. Kaos olsun azıcık.
Vallahi ben sonraki yere geçmeyip Adem'e...
Kaosa başlatma şimdi ya.
O ne? Ne?
<laughs>
Ne? Ne? Ya Allah kahretmesin.
Ben motor istiyorum kardeşim.
Abi rampa arabası aldım. Korkun lan benden.
Korkmuyorum lan. Var mı?
Ahmet Cane. Adem Cane. Nasıl geçtin?
<laughs> Korkmuyorum dedim. Mesela korkmadığım zaman korkmam kardeşim. Ben geçerim. Ben geçerim. Ben adamım lan.
Yalnız ben birinci olamayacağım bu gidişle.
Adem'im oğlum ben.
O yüzden ben bir hızlanmam gerekiyor ki arkadaşlar. Ahmet hoppa birader. Birader.
Biraderim için.
Allah'ım yarabbim.
Adem.
Kardeş kardeş. Kardeşlerim için.
Hayırdır oğlum?
Abiler için tabi sabitüm rich.
Ahmet saldır Ahmet. Ahmet saldır. Köpek.
Abi burada birbirimize atacağımız çok az yer var ya. Çok çok olmadı, çok sarmadı da.
Evet evet.
Yine de yine de birinci olduğum için enayiler demek istiyorum. Ve bayağı sardısı enayi dediğim için şu anda. Aa son tur. Bitiriyorum. Bitiriyorum. Bir dakika buradan.
Sence biz buna izin
Ahmet at şunu. Ahmet at şunu.
Uy.
vereceğiz mi?
Ahmet at şunu. Ahmet at şunu.
Ay ay.
Ahmet at şunu.
La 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 Adem bitir bitirir mi ki?
Ahmet Ahmet Ahmet.
Adem birinci, Adem bitirecek. La bitirecek. O aptal Ahmet. Allah'ım bu çocuğun beyni beni var ya. Beni harbiden şaşırtıyor her defasında.
<laughs>
Ahmet, Adem bitirme lan yiyorsa.
Sen dedin diye bitirmeyeceğim şimdi öyle mi?
Aa, ikinci oldum ya. Ahmet bir şey diyeyim mi? Vallahi şu an Adem bitirecek bu arada son turda.
Tamam, izin veriyorum.
Nasıl izin veriyorsun? O birader bir dur. Oğlum ne kadar çok birader dedim bu videoda. Lan vallahi bitirecek.
Adem gel gel Adem. Ya içimden
Ya
<laughs>
bitirdi biliyor musun?
abi bu çocuk harbiden mal ya.
Ama atacağımız yer yok, yer gitmiyor adam, duvardan sekiyor.
Adem!
Enes Batur da.
Bitirecek. Vallahi bitiriyor.
Enes Batur da bu oyunlarda hep birinci olur ya.
Vallahi bitiriyor. Vallahi bitiriyor.
Ben de birinci olacağım.
Bitiriyor. Bitirdin mi? Son turda. Bu da, bu da amma bitmeyen bir oyunmuş.
Bitireceğim, çok az kaldı.
Bir türlü bitmeyen bir son yok.
Ya bir çekil be adam. <laughs> Ya oğlum.
<laughs>
Adem, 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 Adem. Sen hayırdır?
Ağzı ettim. Ananı avradım, dur. Dur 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 dur. <laughs> Bay bay.
Ya geldi ya.
Bay bay. Bay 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 bay.
Oğlum bu niye bitmiyor? <laughs>
Adem'in son turu son tur duyu gibi birazcık. Fake attım sana Emirhan.
Zınk zınk zınk. Ahmetciğim pardon.
Aşkım çok pardon. <laughs> Düştüm balkondan.
<laughs>
Ya Adem.
<laughs> Acemi şansı diyoruz buna, değil mi?
Bitti mi?
Hayır.
Ve beyler.
Vaa abi yine bitirdi. Allah kahretmeye ya.
Beyler ben gene defene olacağım, defene.
Öldük. Ne oldu? Niye öldük biz?
Oldum kardeşim.
Ben niye öldüm az önce?
Birinciyim.
Ahmet, sen gerçekten hayatımda tanıdığım en noob insanlardan birisin. Sana yazıklar olsun ve ben de bitiriyorum. Let's go. Ez çerez mayonez.
Hayatımda tanıdığım en noob insanları gibi fotoğrafını çekeyim mi?
<coughs> Bayağı komiksin kardeşim.
Emirhan'la Ahmet'i şu an fotoğrafını çekiyorum ikinci ekranda.
Çek. Evet arkadaşlar, bu videoda birazcık noob olduk maalesef.
Oh mis gibi.
Vallahi nasıl böyle oldu bilmiyorum. Nasıl yenildim Adem'le Ahmet'e hiçbir fikrim yok. Ama sonraki videolarda bunu düzelteceğim, merak etmeyin. Daha fazla G T A beş videoları istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Hemen sağınızda çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. Aşağıdan da kanala abone değilseniz abone olun arkadaşlar. O zaman sizleri bolca öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Ve Cerenimo.